En tercih edilenler, en böyle soframızda.
En tercih edilen tabii ki Ankara çubuk ve lahana turşumuz. Tabii ki de sonrasında biber geliyor. Antioksidan deposu pancar ve kırmızı lahanamız geliyor.
Evet.
Diğer tarafta zeytinyağlı turşularımız var.
Evet.
Ankara çubuk salatalığımız, Ankara'da yetişen ünlü çubuk turşumuz.
Salatalık turşusu gibi değil mi aslında?
Evet, salatalık turşusu ama kurulumu biraz farklı oluyor. Her e, ilin kendi suyuyla yapılan turşular vardır.
Hı hı.
Ankara çubuğun da suyu ayrıdır. Kuyu suyuyla yapılır Ankara çubuğun turşusu.
Hı hı.
E, toplamda yetmiş gram e, kaya tuzu koyulur. Ama tabii ki bu yetmiş gram kaya tuzu e, değişkenlik gösterebiliyor. Sizin saklayacağınız.
Kilo başına yetmiş gram.
Evet, bir kilo başına yetmiş gram kaya tuzu.
Bir kilo salatalık başına yetmiş gram.
Evet, sebzenin ağırlığına göre e, tuz oranlarını ayarlıyoruz. Ama tabii ki de bu tuz oranları değişkenlik gösterebiliyor. Ne için? Saklama sürenize göre. Eğer bunu bir ay saklayacaksınız, yani bir ayda tüketebileceğiniz bir e, turşuysa, yani bir kilo kuruyorsanız evde, bunu elli gram da koyabilirsiniz.
Evet, evet.
Çünkü kaya tuzundaki buradaki amaç turşunun dayanabilme süresini ayarlıyor.
Yani ne kadar içine fazla tuz koyuyorsak o kadar ömrü uzun mu oluyor?
Evet ama tabii ki de e, ama şöyle tabii bir şey oluyor.
Tuzlayayım da kokmasın gibi bir şey vardır. Bunu, bu mantıkta mı yoksa?
Fazla tuz da tabii ki ödem yapar. İnsan sağlığına zararlıdır.
Falan tabii.
Hani bizim burada maksimum kullandığımız tuz oranı yetmiş gramdır.
Ne kadar götürüyor yani o da turşunun ömrünü?
yetmiş gram gene beş altı ay sizi götürebilir tabii buzdolabında saklarsanız bunu.
Bir de tabii öyle bir
Yani öne-, en önemli noktası bu, buzdolabında saklarsanız ve ağzı kesinlikle ve kesinlikle çok iyi kapatılması gerekiyor.
sımsıkı kapanacak.
Evet, sımsıkı kapatılması gerekiyor.
Böyle daha çok işte e, e, ışık almayan alanlarda, lavabo altlarında da yapabiliyor.
Gölge, gölge yerlerde saklarsanız daha iyi olur.
O da olur mu? Ömrünü kısaltan bir faktör mü?
Ya tabii ki de mesela biz yazın turşuyu kurarız. Sebze meyveler yazın çıkar.
Evet.
Çoğu sebze meyve. Sadece lahana ve işte karnabahar gibi e, turşular kışın çıkar.
Hı.
Mesela biz bu turşuları yazın kurarız. İşte on ton, elli ton, yüz ton artık ne kadar e, satabiliyorsanız. yetmiş gram maksimum kaya tuzunu koyarız kilo başına.
Evet.
E, depolarımız var. Depolarımızı istifleriz. O sıcağın havasıyla beraber pişer. Ama sonrasında mutlaka buzdolabına taşınması gerekir turşunun.
Anladım. Orada muhafaza edilmesi, kapağının sıkı kapatılması gerekiyor.
Evet. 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 Evet.
Lahana turşusu yine en vazgeçilmez. Hocam sizin en sevdiğiniz hangisi bu arada? Hangisini seversiniz?
Valla ben turşuyu genel olarak severim.
Lahana en çok probiyotik <laughs> yani.
Lahanayı da zaten içine koyarlar. Herhalde salatalık turşusu diyeceğim. Çünkü salatalık turşusunun şöyle bir özelliği var. Ee, sandviçin içine rahatlıkla koyabiliyorsunuz. Diğerlerini değişik değişik şekilde. Çocukluğumda ben çok fazla turşuyla haşır neşir oldum. Annem çok alırdı. Özellikle de şu patlıcan
Patlıcan dolma.
Patlıcan turşusu gerçekten mi?
turşusunu çok severdi. Kendisi çok severdi. Çünkü onun içerisinde çok zahmetlidir.
Çok zahmetli bir turşu.
Çok fazla şey konuluyor.
Evet.
Bohçalı yani bu.
Kereviz sapına sarıyorlar. Yanlışsam lütfen düzeltin.
Şu an evet kereviz sapı var zaten üstünde.
Kereviz sapına sarıyorlar. Ama şey konusunda bir açıklama getirmem gerekebilir. Bu tuzlanma meselesi ne kadar tuzlarsak o kadar uzun kalmasından öte başka bir şey katma değerini artırır.
Çünkü bizim yaptığımız şu, bunların hepsinin üstünde aslında bir maya var.
Tabii.
Yani doğaya gelen her şey kendi mayasıyla birlikte gelir diye bir prensip olarak söyleyeyim size.
Evet.
Sizin yaptığımız şey ne? Biz bunu tuzlu ortama koyduğumuzda isterseniz aynısını alın. Evde herkes deneyebilir. Çok da güzel bir deneydir. İsterlerse ne kadar gaz çıktığını görmek için bir küçük pet şişeyi böyle temizce boşaltsınlar, içine koysunlar ve beklesinler.
Koysun.
Ağzını sıkıca kapatsınlar. Görecekler ki tuzlanmış olan şey turşulaşır ama diğeri çürür.
Çürür.
Çürüdüğü zaman gaz çıkartır fakat ne kadar tuzlarsanız o üzerinde turşulaştıracak olan bakteriler de o kadar keskinleşiyor.
Hı hı.
Ama siz bunu bir ayda yiyemezsiniz.
Hmm.
Bu üç ay sonra falan yenilebilir.
Anladım.
Ama katma değeri de ona göre artar.
Artıyor.
Limitini de muhtemelen bir noktada iyice tuza basarım derseniz o zaman hiçbir şekilde turşu elde edemezsiniz. Arada bir aralıkta kalıyorsunuz. O aralık içerisinde isterseniz altı aylık turşuda, isterseniz bir yıllık ama beklediği sürece aynen bir sirkenin nasıl balzamiye dönmesi gibi her sene üstüne eklendiği zaman giderek içi keskinleşmeye başlıyor, keskinleşmeye başlıyor. Tabii mikroorganizmaların faaliyetleri de değişiyor. Bu şekilde baktığınızda siz aslında bir biyolojik sihirbazlık yapıyorsunuz diyeyim ve mü- mükemmel besleyici bir unsur.
Evet. Evet.
Salatalığın normalde kalorisi sıfırdır.
Evet.
Efendime söyleyeyim e, suyu vardır sadece. Hani baş, bakarsınız Allah Allah biz bunu niye yiyoruz diye ama bunu biz bakteriler için yiyoruz. Ama turşuya çevirdiğinizde olduğu gibi bambaşka bir şey
Bambaşka bir şey
Evet, ilaç
olur.
oluyor tabii ki.
gibi bir şey oluyor.
E, bu
Hatırlarsanız tirozi açmıştık burada şişede sizinle beraber.
o hangisiydi?
Tirozi şişede açmıştık, böyle bayağı gaz çıkmıştı içinden, taşmıştı.
Aa evet evet doğru, bir dakika hatırlıyorum.
Evet, işte hocanın işte bahsettiği, hocamızın bahsettiği işte o gaz mevzusu da evet o, evet.
Geçen sezon e, e, olabilir. Mevzusu aslında oydu. Hatırlıyorum şimdi. Lahana aslında bütün turşulardan e, turşu olmadan önceki haliyle aynı zamanda prebiyotik olduğu için en kıymetli turşulardan diyebiliyor muyuz? Hem turşu olduğu için probiyotik oluyor hem prebiyotik kendisi olduğu için.
Vallahi kesinlikle söyleyebiliriz. Çünkü lahananın içerisinde sıvı içeriği de çok az. Şimdi bir Avrupa düşünün. Kara Avrupa'sının temel besini lahana. Yani siz kocaman kocaman lahanaları Kara Avrupa'sında, kıta Avrupa'sında denizle alakası yok. Topladığınız zaman siz bundan her türlü besininizi bir yere kadar sağlayabiliyorsunuz. Dolayısıyla bunun aslında kendisi bir ülkeyi doğrudan beslemek için yeterli unsuru içeriyor. Ee, hatırlar mısınız bilmiyorum ama muhtemelen seyretmemişsinizdir. Eski filmdir. Louis de Funès'in bir Lahana Çorbası diye bir filmi vardır.
Evet.
Lahana çorbası sürekli kaynamakta sobanın üstüne, bittiği sürece içine lahana koyuyor.
Böyle bir film. Allah Allah.
Derken bir uzaylı geliyor, ona da ikram ediyor. Adam da çok beğeniyor şeklinde giden bir komedi.
Film.
Evet, bir aslında bir dönem eleştirisi filmidir. Orada da gördüm ki evet bu lahana gerçekten Ee, bir ülkeyi beslemeye yetecek bütün özellikleri içinde barındıran doğanın bir mucizesi.
Mucizesi gözüyle bakmamız gerekiyor.
Bunu da alır bir de turşulaştırırsanız bu kıymet olarak tahmin ediyorum diğerlerine göre daha fazla probiyotik içerir.
Fazla.
Ama tahmindir.
Evet ama e, tabii bir ölçüsü de vardır değil mi? Şimdi gerçekten e, bir mucizevi şifa kaynağı diyoruz ama
Yani şöyle örnek verebilirim. Benim yeğenim çok hastalanıyordu mesela. Onun sürekli bağışıklık sistemi biraz düşüktü. Onu doktora götürdüğümüzde bize şey tavsiye etti. Yani bol bol dedi lahana turşusu yesin dedi mesela.
turşusu yesin. Probiyotik evet.
Hani iyi de denk geldi dedim, biz turşucuyuz, <laughs> öyle bir sorun yaşamayacağız herhalde dedim. Hani lahana turşusu da gerçekten çok sattığımız bir turşudur.
Tam adamının söylemesi gerçekten.
Burada bir ufak uyarı yapayım. Ee, birkaç şekilde turşu yapma yöntemi var. Bunu özellikle böyle seri üretim ve aynı tadı elde etmek isteyen zincir restoranlar kullanıyorlar. Hızlı turşu denen bir kavram bulmuşlar. O hızlı turşunun bu turşuyla bir alakası yok. Tat olarak daha tatlı böyle ama bekleme süresi olarak da birkaç günde elde edilebilen ama turşuyla alakası olmayan bir şey. Onlar genellikle kendi hazırladıkları standart gıdanın içerisine koyuyorlar ki farklı bir tat oluşmasın. Yani tadını değiştirmesin, aynı şekilde kalsın.
Hmm.
Hızlı turşuların tabii ki probiyotik özelliği yok, unutmasınlar. Ama piyasada böyle gidip de işte raftan ben marketten alıyorum dediklerinde önemli bir kısmı tahmin ediyorum hızlı turşu yöntemiyle üretilmiştir.
De olabilir.
Bu hızlı turşu dediğiniz herhalde asitik asitle olan.
Ee, bir haşlama faslı var hocam.
Ya evet bazen oluyor. Onu az sonra
Hı hı.
Yani
Tuba'ya da soralım.
O yüzden market turşuları probiyotik özelliği sağlamaz.
Evet.
Onu markalara sormanız lazım. O yüzden Baran Bey'le burada biz tanıştığımızda ilk sorduğum, Şalgamcı abimize de ilk sordum. Pastörize ediyor musun? Pastörize ediyor musun?
Evet.
Çünkü pastörize ettiğimiz zaman hocam çok daha iyi bilir.
Bu, bu.
Ee, yararlı probiyotik dediğimiz ne varsa öldürüyoruz. Yararlı, yararsız her şeyi öldürüyoruz.
örneği babamdan hatırlıyorum. Babam da evde lahana turşusu yapmayı severdi ama önden bir haşlama faslına girerdi ve ondan sonra limonla kurmaya çalışırdı.
Evet.
Onun tadı hiçbir zaman bunun tadını tutmazdı. Ben de çok fazla şey yapmazdım ama onun da öyle bir alışkanlığı vardı.
Alışıyor.
Demek ki o ona alışmış. Ee, aynı şey değiller. Kavramlar farklı. Siz hakikaten probiyotik olsun, çocuğun işte sağlığına destek versin vesaire diye düşünüyorsanız
Diyorsak evimizde yapılacak.
Sıfırdan bir fermente girecek.
evet, evinizde yapacaksınız ya da yapandan alacaksınız.
O fermente işlemi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.